Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin inceleyeceğiz ve e, kripto paralarla ilgili önemli haberler başlıklarının detaylarına ineceğiz. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimi bu kanal içerisinde uzun süredir sizlerle paylaşmaktayım. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar ve bildirimleri muhakkak açın. Ve bir duyurum daha var, kısaca hemen onu da anlatıyorum. Bitlo nokta com iki yüz altcoin'i hediye ediyordu. iki hafta sürdü kampanya. Benim referans linkimle üye olanlara sadece e, yeniden bir kampanya var dostlar. Bunun öncesinde sizler de hemen kayıt olup e, kampanya e, aktif olduğunda faydalanabilirsiniz. Haberiniz olsun, açıklamalar kısmına linki koyuyorum. Ne de olsa ücretsiz. Şimdi geçelim Shiba'ya. Shiba yine geldi. E, on sekiz, bin sekiz yüz yetmiş üç bandı. E, geçenlerde artık dibin dibi dediğim noktaydı. Yine geldi bakalım dibin dibi. Bunun altı olursa geçmiş olsun. Bitcoin otuz üç bin dolara düştü. <clears throat> Durumlar e, kötü. Kaldıraçta e, long girenler bu pozisyonlarda Bitcoin e, elli binlerdeyken elli beş binlerdeydi. E, zaten hepsi lik oldu. Ekstra olarak hala da e, long açtırdılar millete. Twitter'da, Instagram'da ben gördüm. E, yapacak bir şey yok. Yazık oldu. E, kaldıraçtan uzak durun. Her zaman da uyarıyorum zaten. Kurumsallarla kimse savaşamaz. O fenomenlere de bırakın, boş verin dostlar. Kaldıraçı mesela alan bir coin aldırmış. Instagram'dan yazan bir arkadaşımız var, ondan söylüyorum. Q E denilen bir coin aldırmış. sıfır nokta işte sıfır sıfır yirmi küsur. İşte longluyorum. Hani ama adam bildiğiniz yatırım tavsiyesi veriyor. Longluyorum demesinde sıkıntı yok. Arkadaşlar long girin. Long giriyoruz hep birlikte. Yani bu olmaz. Sonra kaça düştü yazdı, sıfır nokta küsura. Yani bir yüzde ellinin üstünde zarar var. Hala da bekliyor. Yapacak bir şey yok. Bekleyecek. Allah'tan e, şey değil yani. Bu alan adam long short değil. Kaldıraç girmemiş. Spot'a koymuş. Hani long girenler zaten patladı. Bu bir. Neyse biz konumuza geçelim. Uyarılarımızı yaptık dostlar. Shiba Coin gördüğünüz gibi dibinde dediğim noktaya yaklaştı. Buradan sekmesi lazım benim kanımca, kanaatimce. Ethereum baneleri kısa süre önce yüklü miktarda S H I B ve altcoin'leri satın aldı. Öncelikle bir soru işaretinizi sizin kafanızdan silmek istiyorum. Bu hani tekrardan neden düşüyoruz? Neler etki etmiş olabilir? Şöyle bir haber var dostlar.
Yine bir pazartesi, yine Bitcoin ve küresel piyasalar düşüşte. Amerika ile ilgili. Dün akşam piyasaya bomba gibi düşen bir gelişmenin ardından piyasalar sert bir şekilde çöküşe geçti. A B D devletinin e, Ukrayna'yı korumak için dün akşam saatlerinde Kiev Büyükelçiliğine tahliye kararı almaları gerektiğine dair bir belge gönderdi. Rusya, Ukrayna arasında çıkabilecek olası bir savaş ihtimali bütün dünya piyasalarını alt üst etmiş durumda. Her ne kadar Bitcoin için dünya piyasalarından etkilenmiyor de, dense de, yani <laughs> yanlış anlamayın, biraz e, mizahi olacak. Bitcoin yani çok alakası olmayan bir haberde dahi etkilenir durumda. Ben anlayamadım zaten. Bunu hiç çözemedim. Bakalım ilerleyen zamanda inşallah çözeriz hep birlikte. Kurumsal yatırımcıların artmasıyla bu durum iyice ortadan kalkmış durumda. İşte kurumsallar. İşte long short açıyorsunuz ya dostlar, kaldıraç. Bu kurumsallarla savaşamazsınız. Yani savaşırsınız evet, ama savaşın bir e, sonucunda mağlubiyet yazar size. Bir olur, iki olur. Hani çekirge misali. Üçte zıp gelirsiniz lig. Hadi geçmiş olsun. Yani kumara döner iş. Söyleyeyim ben size. Yemin ederim ki uzak durun kaldıraçtan. İyiliğinizi istiyorum. Dünyanın en büyük endekslerine baktığımız takdirde açılışı olumlu yapan Nasdaq ve S and P beş yüz gelen satışlara dayanamayarak kırmızıya büründü. Borsa İstanbul'da çok sert satışlar devam ederken en sert satışlar Rus endekslerinde gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Dünya borsalarındaki sert çöküş devam ederken Bitcoin ise otuz üç bin dolar seviyelerine kadar bir gerileme yaşadı. Bu gerileme ile beraber altcoin'lerde çok daha fazla düşüşler görmüş olduk. Bitcoin düşüşe devam edecek mi? Küresel piyasalarda gelen satışlardan fazlaca etkilenen Bitcoin yayın saati itibariyle otuz üç bin dolar seviyelerini zorlamaya devam ediyor. Potansiyel Rusya-Ukrayna savaşı, Fed'in varlık alımını azaltıp faiz arttırma tehditleri Bitcoin'deki düşüşü getiren sebepler olarak göze çarpmakta. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde her şeyin netleşeceği kripto para piyasalarında yirmi dokuz bin otuz bin dolar destek seviyesi üzerinde kaldığımız sürece boğa piyasası, <laughs> boğa piyasası, ne boğası, boğa mı kaldı arkadaşlar, yapmayın ya. Grafiğimizde kırmızı olarak belirttiğimiz seviyelere çok daha kritik olup geç bunu. Yani şuraya gelelim. Balinalar bu altcoin'lerden alınıyor. Bu haberlerde asılı var mı, aslı yok mu ben anlamış değilim. Hep bakıyoruz ama hep olumlu tık yok. Shiba'da şu hale bak ya. Eridi portföy. Yemin ederim ki eridi. Eridi. Veriler konuşuyor. Evet, konuşsun bakalım veriler nasıl konuşuyormuş yani. Çok bu haber siteleri de mi şey yapıyor, manipülasyon yapıyor? Ben çözmem lazım. Geçen yılın son alt geç bunu. Altcoin balinaları bir kez daha Shiba'ya yöneldi. Bak. Shiba yirmi üç Ocak'ta yüz on altı fiyat artışıyla en büyük bin Ethereum cüzdanı. Hep de bu zaten en büyük bin Ethereum cüzdanı. Arasında en büyük token pozisyonu birinci sıraya yaklaştı. Wallstats verilerine göre birincilik şu anda balinaların cüzdanlarında yoğunlaşan bir buçuk milyar dolar ile F T T token. Aynı zamanda en büyük Ethereum adresleri tarafından yaklaşık bir nokta iki milyar dolarlık Shiba Inu token tutuluyor.
Shiba Inu'daki olumsuz fiyat hareketine rağmen S H I B'in düşüşüne sürekli olarak beş milyon dolar aşan hacimlerle ani satın alma gücü ortaya çıktığından balina düzeyindeki adresler her zaman meme token ile ilgileniyor. En son satın alma Aralık ayında anonim bir balina tarafından yapıldı. Bu bir Ethereum balinası yaklaşık yüz otuz milyon dolar değerinde dört trilyon S H I B satın aldı. Bu kadar dostlar haber. Bekleyeceğiz, yapacak hiçbir şey yok. Kaldıraçtan uzak duralım bu sırada, aman hani baktınız portföy sürekli eriyor. Bir canınız da sıkılabilir, bir böyle sıkıntı içine girebilirsiniz. Ya atayım bin dolar işte yüz dolar iki yüz dolar biraz short long oynayayım tarzı. Yani short long gireyim. Aman uzak durun dostlar, ben uyarayım, bir kere paçanızı kaptırırsanız sonu ge- gelmez yani. Allah korusun, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.